Evet sevgili seyirciler, bugün yirmi Mayıs iki bin yirmi bir Perşembe, ben Bahattin Çağdaş. Misafirim Radif Karaman, araştırmacı yazar, e, muhteşem bir kütüphaneye sahip. Onunla aşağı yukarı bir saati aşkın, evet dur bakıyorum, bir saati aşkın bir program yaptık. İzlemenizi e, tavsiye ederiz. Nelerden bahsettik? İşte e, Abdülhamit döneminden bahsettik, e, günümüz siyasetinden bahsettik, e, günümüz siyasetinin içine düştüğü kaliteden, kalitesizlikten bahsettik. E, ve birçok konu göreceksiniz. E, Radif arkadaşım, e, teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
E, son e, güzel söyledin. Bir ülke bir çatışmaya doğru götür, götürülüyor. Daha önce sol, sağcı solcuydu. Şimdi de e, İslamcı Kemalist diye götürülüyor. Bu düşmanlığı e, yani artık tecrübeli insansın. E, bu te, bu düşmanlığı nasıl şey yapabiliriz? E, nasıl aza indirgeyebiliriz bu tehlikeyi?
Bir kere Türkiye Cumhuriyeti içerisinde yaşayan seksen milyon vatandaş birbirini abisi, amcası, dayısı, halası, teyzesi gibi görecek.
Evet.
Komşularına sahip çıkacak.
Evet. E,
Eşe dosta sahip çıkacak.
evet. E, şimdi mesela e, kısaca yine bahsettik, ana programda bahsettik. Burada da şey yaparsak, e, Abdülhamit e, bizim Payitaht dizisinde, e, filminde, sinemasında seyrettiğimiz Abdülhamit mi?
Hayır, hayır. Abdülhamit ciddi, özel bir devlet adamı. E, aslında padişahlık kendisine hasbelkader verilmiş. O da görevi e, iyice yerine getirmiş bir iş adamı olarak. Yani gerekli olan, elinden gelen her şeyi yapmış ama dünya konjektürüne, konjektürüne uyamamışız. Çünkü e, onlar teknolojide ileri gitmişler, biz geri kalmışız.
Evet, evet. Şey, e, Recep, Recep Yazıcıoğlu, bu arada karıştırıyor arkadaşlar. Muhsin Yazıcıoğlu'yla karıştırıyorlar. Recep Yazıcıoğlu aynı zamanda hemşerimiz, e, şey hemşerimiz derken e, Radif hemşerim benim, Erzincanlı. E, o ya biz pasaport almak için aylarca beklerdik. O, onu burada da bir şey yapabilir misin, bahsedebilir misin kısaca? Erzincan'a gittin.
Evet. Gittim. E, ya bir pasaport alayım, bakayım bu da kendi memleketim zor olur mu dedim. Pasaport şubeye gittim. Polis memuru buyurun beyefendi, çay içer misiniz, kahve içer misiniz dedi. Bir şaşkınlık oldu, korktum. Benim içeri mi atacaklar, hakaret mi edecekler filan. Adam oturtturdu oraya bana. Bir saat sonra getirdi, pasaportumu önüme koydu. Ben de büyük bir şok. Sonra baktım ki e, vali, E, sağlam olunca ildeki bütün memurlar da sağlam olur.
Maşallah.
Yani balık baştan kokmuyor. Çok başarılı bir adamdı. Bütün Erzincan'da e, herkes severdi. Koruması yoktu. Sokaklarda gezerdi. Otururken makamında kadın geliyor. Ya diyor e, benim çocuğuma iş diyor. Öğlene kadar ofisinde oturuyordu. Öğleden sonra araziye çıkıyordu. E, adam geliyor. Ya resmen şaka gibi ya. Ben ben karı bulun, evlendirin beni diyor. Gülümsüyordu. Hiçbir şey demiyordu adama yani. Öbürü geliyordu. Benim tarlamda şöyle sorun var diyordu. Gider bakardı kendisi gerekli gördüğü yerde. Yani böyle bir insandı.
Evet.
Herkes devlet baba oydu.
Evet.
Dolayısıyla bütün Erzincanlılarda bir güven var.
Anladım. Peki. Son olarak e, şimdi e, şey e, Türkiye'de bir sürü parti, birçok parti NATO e, NATO kurdu dedik mesela. E, Refah Partisi bunlardan biri değil mi?
Milli Nizam Partisi.
Milli Nizam Partisi, pardon. Buyur, oradan da birkaç cümle alayım.
Ya şimdi bu e, askeri yönetim devletin başındaki e, Demirel'le nedense ters düşüyorlar.
Evet.
Ve Dem- Demirel'i iktidardan indirmek istiyorlar. Belki Amerika'daki başka bir klik, e, bu Morrison Süleyman dedikleri Süleyman Demirel'i e, oradan alaşağı etmek istiyor bir şekilde. E, bunun için konsey toplanıyor. Yani kara kuvvetleri, hava kuvvetleri, deniz kuvvetleri neyse komutanlar toplanıyorlar. İşte burada Muhsin Batur, bunlar bir iddia. Muhsin Batur diyor ki ya bunu şöyle yapabiliriz. Belçika'da bir mühendis var. Gider bunu getirir, buna İslam Parti kururuz. on on beş puan alır bu. Dolayısıyla Adalet Partisi'ne indiririz. Belki Adalet Partisi'ni orada indirip Cumhuriyet Halk Partisi'ni getirmek istiyorlar. Bunu tam bilemiyorum. Orada bir güçler dengesi var. Sonra gidip e, Necmettin Erbakan'ı getiriyorlar ve bir parti kurduruyorlar. Milli Nizam Partisi. Bu çok kısa bir sürede tutuyor. Bu da şaşılacak bir şey. Yani Sinop gibi, Mersin gibi, İzmir gibi, Burdur gibi, Hakkari gibi, neyse Edirne, Tekirdağ, Kırklareli gibi şehirlerde, yani bu şehirlerde dindar bir partiyi oluşturmak çok zor. Türkiye'nin yarısında takdir edersin ki. Ama bir anda pısrak gibi e, ciddi bir şey oluyor. Sonra bu milli görüşten e, çok güçleniyor milli görüş. Bir e, yeni bir parti çıkıyor milli görüşün içerisinden. E, ve bugünkü iktidar oluşuyor.
Peki e, yine son olarak son olarak diyoruz da bu son yirmi yılda İstanbul böyle betonlaştı, müteahhitler çıktı, bilmem neler çıktı, çakal müteahhitler çıktı. Bunlar paralandı, bayağı paralandı. Fakat bunlarda hobi de yok, uğraş da yok, incelik de yok, estetik de yok. Bunlar bu paraları nerede biriktiriyorlar, nerede yiyorlar sevgili Radif?
Önce bir cümleyle şunu söyleyeyim. Bu ülkede üç tane mimar vardır, yok.
Hadi ya.
Tabii diğerlerinin hepsi çapulcudur. Neden? Kardeşim, bir kare şeklinde bina tasarlamak mimarlık değil.
Değil yani. Tövbe tövbe.
Bu yani hani onu kelime olarak ifade edemeyeceğim.
Evet. Evet. Güzel.
Ee, şimdi ya biraz estetik, biraz yumuşak, insanları rahatlatacak. Şimdi yeni yeni binalar yapılmaya başladı. Güzel. Yani en azından binanın şekliyle. Şimdi bu insanlar bu kazandıkları paraları işte İslami adı altında restoranlar açılıyor, lüks. İşte nargileler açılıyor, Hokka gibi, efendim şimdi ismini tam hatırlayamayacağım, bunun gibi.
O Ö, Ö, Özışık'ın içtiği nargile miydi, elektronik sigara mıydı?
Ee, ve
Hadi Özışık'ın.
nargileydi, nargileydi. O nargileyi çok içiyor tabii.
He.
Ee, yani bu
O da paraları paraları orada mı yiyor?
ya şimdi bir yere, şimdi o insanlar bir yere gidemiyorlar.
Doğru.
Şimdi ben her yere gidebiliyorum. Yani çıkıp her yeri gezebiliyorum. Onlar gez ya sadece orada değil, bütün Türkiye'de geziyorum.
Şili'yi, Latin Amerika'yı. Evet.
Akdeniz'de de Karadeniz havzasındaki ülkeleri de gezebiliyorum. Yani ben rahatım. Şimdi onlar bir, muhtemelen bu gayrimeşru para kazananlar korkuyorlar para biter. Böyle bir şey de var.
Hadi ya.
Abi insan fazla para kazandıkça korkmaya başlıyor.
Ha. Yani paramız olmadığı için bilmiyoruz ya. Evet. Dondun. Alo. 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 Bir dakika, donduk abi. Gayrimeşru para deyince dondu ilk kez. Niye öyle oldu?
<laughs> Bilmiyorum.
Aa.
Hala dondu mu?
Bak donmaya başladı ha gayrimeşru deyince.
Peki meşru diyelim o zaman, açılsın.
Tamam, meşru diyelim ki devam edelim. Buyur. Sansür, san, sansüre takılmayalım.
<laughs>
Heh.
Peki, peki.
E korkuyorlar ha?
Şimdi, şimdi bunlar gidip e, bir yerlerde para harcamıyorlar.
Yazık.
Çünkü açığa çıkacak çok aşırı gelir gider dengesinden dolayı.
Aa. E kötü bir şey, kötü bir durum.
Şimdi böyle bir sıkıntı var.
Ha.
Ya böyle takılıp kalıyorlar oraya. Yani harcayamıyor. Şimdi param var, harcayamıyorsun.
Hii.
Param var, lüks arabalara ya da bir yerlere e, gidemiyorsun. Lüks villalar yapamıyorsun filan. E, şehrin içinde e, oturuyorsun. E, evdeki ailenle ilişkiler kısıtlı, çocuklarla ilişkiler kısıtlı. Çocukla doğru düzgün bir diyalog kuramıyorsun. Efendim, ona şiddet uyguluyorsun çocuğa da kadına da filan, o yetişme tarzından dolayı. E, dolayısıyla böyle kısır bir döngü içerisinde e, üzücü bir yaşam oluşuyor. Yani bu çok
Abi pardon, o, Radif'im olmasın o para o zaman ya. Daha iyi.
kesinlikle. Yani on gün on beş gün kalkıyorsun, diyelim tatile gideceksin. Nereye gidiyorsun?
Heh.
Esenköy'e Çınarcık'a. Ya arkadaş, Esenköy Çınarcık tatil yapacak yer değil.
Heh. Heh.
Yani bir Yunan adalarına gitmen lazım, bir göreyim.
Heh.
Ee, bir yandan da e, işte cemaatlerin şeylerine devam ediyorlar.
e, derslerine, efendim, e, onların toplantılarına. Bu cemaatler konusunda aslında bir masaya yatırmak lazım. Bu konuda benim epeyce çalışmam var. E, şimdi
Ha, bunu kon- konuşalım o zaman başka bir programda.
evet, bu cemaatler meselesini ciddiyetle konuşalım. E, bu paraları harcamıyorlar. Harcamanın da e,
Dondu. Dondu. Vallahi dondu. Harcama dedin dondu. Gayrimeşru dedin dondu. Allah, sansüre bak. Devam et abi.
şimdi o dar şeyin içerisinde sıkışıp kalıyorlar. Yani para var ve harcayamıyorsun.
He. Yani nargile dükkanından çıkamıyor muyuz dışarı?
Nargile dükkanından çıkamıyoruz dışarıya.
Of. Of, of, of.
Yani bir, birkaç birkaç konuda bir korkudan çıkamıyoruz,
He.
bir kaygıdan çıkamıyoruz. Çünkü insanlar bizi görünce rahatsız oluyoruz. Şimdi ben her yerde oturuyorum. Zaman zaman tanıdık çıkıyor. Gelip selam veriyor. Hiç yadırgamıyorum. Buyurun diyorum. Yani ben çok ünlü olsam da bu tavrımdan bir değişme olmaz. Ya ben bir şey olmadım ki kardeşim.
Peki.
Ben insanım ve öleceğimi biliyorum.
Ee,
Rahmetli babam bize bir tek şey öğretti.
evet. Allah rahmet eylesin.
Oğlum dedi öleceksin. Öleceksin dedi abi. Öleceksin ona göre. Şimdi ben bunu düstur edindim. Çocuğum da düstur ediniyor. Biz öleceğiz. Öleceğimizi biliyoruz. O halde çok yırtınmanın bir anlamı yok.
Doğru.
Çok bazı şeyleri e, almanın çok anlamı yok. Sakin bir tabak çorbamız varsa ki belli yaştan sonra zaten ancak bir tabak çorba içiyoruz. Hastalıklar çıkıyor filan. Buyurun.
Bir insanın gayrimeşru para kazandığını banka kayıtlarından anlayabilir miyiz? Nereden anlayabiliriz?
Ya yorulmaya gerek yok. Komşularından, çevresinden, ona para verenden bir dakikada anlarız. Çünkü ona para veren hemen tabii.
Öyle mi?
Ona para veren hemen söylüyor şuna şu kadar para ver. Mesela bununla
Deşifre ederse ama, ifşa ederse ama, etmezse?
ya bu bunlarla ilgili yüzlerce insan geliyor diyor ki buna bu parayı verdim, buna bu parayı verdim. Mesela diyoruz ki bu çok düzgün bir insandır. Şu olayda şu kadar para verdim.
He.
Şimdi somut bir örnek anlatayım. Bir tane. Ya çok sevdiğim, çok dürüst bir adam vardı. Belediye ile ilgili bir şey. Ee, ya yanına gittiğimizde Allah rızası için, biz Allah için, Kur'an için falan diyordu. Ya sonra adamın ne olduğunu anlayınca mesela büyük bir şok yaşadı. Biz adamı çok böyle e, Ali Cenap, alçak gönüllü falan öyle bir şey düşünüyorduk. Sonra bir olaydan dolayı yakalandığında e, yani şok olduk.
Hmm.
Bunun gibi bütün insanlar geliyor, bu bunu yapıyor, bu bunu yapıyor, bu bunu yapıyor, bu burada arsa aldı, bu burada ev aldı, bu burada bunu yapıyor. Hemen e, söylüyorlar, gizli kalmıyor. Ya alan tarafından ya veren tarafından.
İnşallah, inşallah. Peki, peki.
Hayır hayır, her şey biliniyor.
Son olarak e, sevgili Radif, e, eski arkadaşız. E, görüyorsun, ediyorsun, izliyorsun. Çalışmalarımı e, naçizane nasıl buluyorsun? Bir değerlendirme alayım kısa.
Şimdi senin bu ilk dönemdeki ilk on röportajını falan izlediğimizde buradaki çevredeki insanlar korkmuştu senden.
Çünkü böyle yüreklice şeylerle e, konuşuyordun. Yani işte atıyorum JITEM'ciyle konuşuyordun, e, bir başka bir, evet, Tuncay Güney'le konuşuyordun.
Tuncay, Tuncay Güney, e, Asker, evet.
Yani res, resmi ideolojideki e, o e, yalaka takımı seni tehlikeli buluyordu oralara girdiğin için.
U K K.
Ama sonra
Gazetecilerden, gazetecilerden bahsediyorsun. Resmi ideolojinin gazetecilerinden.
evet, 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 evet.
Evet.
Sonra bu yayılıp yüzlerce program olunca yani benim de hoşuma gidiyor. Şimdi Bahattin zaten buradayken de hem Süleyman Demirel'le hem Bülent Ecevit'le birebir onlara çatır çatır soru soran, onların e, hatta şaşırtan, el, diline dolaştıran bir adamdı yani sorusuyla.
Eyvallah. Eyvallah.
E, çok defa şahidimdir yani böyle onların şaşaladıklarının, hatta bilmiyorum varsa bakarım. Şimdi dolayısıyla Bahattin zaten iyi bir gazeteciydi, objektif, açık bir gazeteciydi.
Var.
Şimdi bu portföy genişledi. E, gönül ister ki Bahattin e, Türkiye'de iyi bir e, gazetenin başında olsun. Yani e, iyi bir yönetici olsun. E, altındaki insanları aynı kendisi gibi yetiştirsin. Ülkesine e, bağlı, düzgün, hırsız olmayan, çalmayan, e, dürüst birer gazeteci yetiştirsin istiyor. Şimdi insanlar kendi ellerinden geldiği kadar yapabildikleri bir şey yapıyor. Şimdi ben ne yapıyorum? Ya ben dedim ki insanlar kitap okumuyor. Ben şimdi şöyle bir hizmet yapayım. Ben okuyorum, okuduğum kitaplar kenara gidiyor. Benimle birlikte gitmeyecek, unutulup gidecek. O kitapların her birini aldım. İşte bin sayfalık, bin beş yüz sayfalık, otuza yakın kitabı bitirdim. Onların özetlerini çıkarıyorum. Onar dakikalık video halinde YouTube'a atıyorum. Şimdi bazı insanlar açıp teşekkür ediyor. Diyor ki arabayla giderken diyor uzun yolda açıyorum, seni dinliyorum, kitap okumuş kadar oluyor. Gece yatarken uyuyamıyorum. Açıyorum masal gibi bir kitabın özetini dinliyorum, hoşuma gidiyor. Ha, ben e, ilme, eğitime, bilgiye bir katkıda bulunmanın mutluluğunu yaşıyorum. Şimdi köşe yazısı yazıyordum. Biliyorsun bir günlük gazetemiz vardı.
Biliyorum.
Ya güzel köşe yazısı yazıyorum ama anlamı yok. Şimdi orada da yazdım. Ya yaz, yazıyor ama artık yazmıyor. Çünkü anlamı yok. Okuduklarım kimseyi etkilemiyor. Kimseyi değiştirmiyor. Ama burada e, bu kitaplar konusunda güzel bir şey yapıyorum. Buna inanıyorum. Ha belki bu birikimlerimizi, yıllardır olan birikimlerimizi oturur daha güzel şeyler yaparız. Vaktimiz var, zamanımız var. Şimdi daha sağlıklı, daha akıllıyız. Yani eskiden bu kadar e, şey bilgimiz, birikimimiz yoktu. Bunları belki birlikte birçok şeyi ileride, Türkiye, ben inanıyorum bu Türkiye düzelecek. Düzelmek zorunda. Sular bulanır, durulur. İnşallah sular durulacak. İnşallah bu ülke düzelecek. Bu gençler, bu gençler Bunu istemiyor. Ben kendi çocuğuma yalan söyleyip hırsızlık yaptıramıyorum. Yani hani bunu yap anlamında söylemiyorum. Hani bir şey oluyor.
Evet.
Diyorum ki ya şu telefona bak da şuna burada yok de. Yok diyor baba niye öyle söylüyorsun? Aç diyor adama de ki müsait değil.
Evet. E, YouTube, YouTube kanalında söyle buradan seyircilerimize.
Bu güzel. Evet.
Hatta gerekirse göstereyim ben şimdi.
Radif Karaman, Radif Karaman kitap özetleri.
Tamam. Şöyle yapayım ben sana. Ben göstereyim buradan.
Efendim.
Bir saniye. YouTube kanalını sana göstereyim.
Tamam. Olur.
Bir saniye. Ara e, bir dakika. E, evet e, sevgili seyirciler, Radif Karaman'ın e, şeyi bu. O YouTube kanalı bu. E, işte e, ismiyle İnsanlığın Tarihi, e, Taberi, ta, Taberi Tarihi bir, Osmanlı Neden Çöktü, Sesli Köşe Yazıları, Nefes Gazetesi'nden. Ondan sonra e, böyle devam ediyor. İsi, ismiyle rahat bulursunuz diyorum. E, e, evet e, arkadaşlar, e, sevgili seyirciler, <coughs> izleyenler, bu bir tanıtımdı. E, işte Radif Karaman arkadaşımla yaptığımız e, programı e, izlemenizi tavsiye ederiz. E, peki, ana programda görüşmek üzere diyorum. E, Radif'im tekrar çok teşekkür ederim. Son e, ekleyeceğin cümle var mı? Buyur.
Evet, bu cemaatler konusunda e, bir program yapalım.
Beni, beni yayında bağladın şu anda. Vallahi uyanık adam seni.
<laughs>
Yayında bağladın beni.
Peki.
Yapıl, artık bu yapılacak.
Teşekkür ediyorum.
Bu yapılacak.
E, görüşmek üzere diyorum.
Tamam. Tamam.